Değerli dostlar, iyi akşamlar diliyorum. Ee, Maliye Bakanlığı merkezi bütçe borcu verilerini açıkladı. otuz Haziran itibariyle merkezi bütçe borcu on bir trilyon dört yüz altmış iki milyar T L oldu. Haziran ayında merkezi bütçe borcu üç yüz doksan sekiz milyar T L artış gösterdi. Ocak-Haziran döneminde altı aylık dönemde merkezi bütçe borcu iki nokta iki trilyon T L artış gösterdi. Geçmiş dönem yani iki bin yirmi dört Ocak-Haziran dönemine baktığımızda merkezi bütçe borcu bir nokta bir trilyon artmıştı. iki bin yirmi beş Ocak-Haziran döneminde merkezi bütçe borcu iki nokta iki trilyon T L arttı. Ve tabii ki borç katlanarak artıyor. Yani iki bin on sekizde merkezi bütçe borcu bir trilyon iken, toplam bir trilyon merkezi bütçe borcu varken bugün sadece bir ayda dört yüz milyar T L borç artışı oluyor. Sadece bir ayda. Bu yılın ortasındayız. Merkezi bütçe borcu iki nokta iki trilyon artıyor. Yıl sonu dört trilyonu geçecek ve bu tempoyla gidilirse önümüzdeki yıldan ortalarından itibaren belki ayda bir trilyon T L borç artışı olacak. Tabii bu faiz ödemelerini de tetikliyor. Çünkü bu kadar katlanarak artan borç faizleri tetikliyor. Tabii ki yüksek faiz ödemesini karşılayabilmek için daha fazla borç alınıyor. Bu daha fazla borç da aynı şekilde faiz ödemelerini daha da katlayarak devam ediyor. Bu Türkiye için çok ağır bir sarmala doğru gidiyor. Bakın iki bin yirmi üçte ki iki bin on sekizden örnek vererek iki bin yirmi üçe gelelim. iki bin on sekizde bir yılda yetmiş milyar T L faiz ödeyen Türkiye, iki bin yirmi üçte altı yüz milyar T L faiz ödedi. iki bin yirmi dörtte bir nokta iki trilyon T L faiz ödedi. Bu yıl iki bin yirmi beşte bir nokta dokuz trilyon faiz ödemesi öngörülürken yılın ilk iki ayın, altı ayında bir nokta bir trilyon T L faiz ödendi. Bu yıl iki trilyonun üzerinde faiz ödenecek. Bu faizi karşılayabilmek için tabii ki borç alınıyor. Görüldüğü gibi borç katlanarak gidiyor. Bu yıl belki borç artışı dört trilyon üzerinde gerçekleşecek. Önümüzdeki yıl, yani o zaman yıllık borç artışı, e, yedi sekiz trilyonlar, e, faiz dört beş trilyonlar. Ya bu katlanabilir, e, bir durum değil ve her şeye rağmen yüksek borç artışı devam ediyor. Burada temel sorun var. Temel A K P'nin siyasi bakışıyla ilgili halktan alıp belli bir gruba parayı transfer etme bakışı. Bu değişmediği sürece